Şurada 15 gün mü ne kaldı? 18'inde değil mi final?
8'inde bitiyor.
Ha?
Evet, 18'i. Aha.
Senin flash'ın yok. Yat bakayım oğlum.
<laughs> Umurumda. First Blood her zaman daha iyidir. I go B.
I go B. Valorant'ta mıyız kanka? Ben mid'i alayım, oradan geleceğim.
Yok kardeşim, B'ye gidiyorum işte.
Anladım.
Yani rezalet. Bir tek B Valorant'ta mı var kardeşim? Ya da CS'de de mi? Yani CS'de de mi var ha?
Evet.
Yok. LoL'de de var bak.
Base'e ne bileyim.
Ya.
Genelde base diyorlar. B biraz <laughs> garip geldi yani.
Doğru. <laughs> Luden artı şey alacağım. Sonra seni bitireceğim oğlum.
Önceki gün Yuumi'den bir canın çekmiş senin.
Ne?
AP hasarı.
Yok, bunun şeyi vardı ya, bir tane OTP'si yapıyordu.
Al lan! Kafana valla.
10
Kanka slow attım. Nereye aldım? Pıt. O ne lan? Acıyın bana, vurmayın mı?
Allah razı olsun. Gold da
Üstüne bir de 25 gold ikramiye dağıttı adam gitmeden.
sağ olsun pasifini yeniletti, daha hızlı kuleye vur diye.
Kaldı mı böyleleri Eray?
Vallahi ya.
Kaldı mı yani böyleleri? Ben
Ya da şurada az kanka. Şurada şöyle ilerliyor.
Buradan da şimdi bir barikat daha bize bir ikramda bulunuldu. Bunu keserim bu arada. Bana şekil yapma evladım.
Nasıl ama?
Oğlum ne vurduk lan? Harbi iyi vuruyoruz. Ne bu? İnfilak değneği de olsun mu kanka?
Aynen. İnfilak.
Rampage. Varus'u W basınca ne oluyor arkadaşlar?
Ya işte.
Biliyorsunuzdur diye hiç anlatmadım.
Aa, ben şöyle kaçıyorum.
Ha. Durun şu an arkadaşlar. Az sonra anlatacağım arkadaşlar.
You thought it was just a harmless breeze.
Bunu açınca Q'un güçleniyor, tamam mı? Bence N de güçlenmeli. E'ye de bir şey getirsinler. Bunu açınca Q'un camış gibi vuruyor. Evet arkadaşlar, Varus W'su bu şekildeydi.
Bir
Yani onu açıp Q atarsanız mükemmel.
sonraki
Haberiniz olsun. Bekliyorum 5 gold.
ne alacaksın?
Onu açıp böyle sonuna kadar geriyin, tamam mı?
O
Tak diye gönderin.
oyunun early'deki en güçlü itemlerinden birini aldım.
Kanka bitti maç şu an.
Tebrik ederim.
Bir de W'ları da tabii güçlendi. 3-0 mı oğlum, ne diyorsunuz ya? 2-0 bende daha, dakika 28 2-0 diyor.
Hayır ya. Kanka at burayı kesemez, ben sana diyeyim. At git ya.
Rezalet karışıyor.
At bir süre görüşmeyelim at. Bu nereye gidiyor?
Bilmem. Denedim olmadı be abi. Şimdi ben AP'yim ya, bir de bir can dolduracağım.
İyi de vuruyorsun ya. Harbi olay var kanka.
Hı hı.
Neden AP kasılmıyor mesela? Bazı karakterler de AP'den kalkan veriyor ya.
Hepsi öyle supportların.
İşte. Neden o zaman AP kasılmıyor?
Kasışı. Şu an kasılıyor çünkü support eşyaları güçsüz. O yüzden AP kasıyor millet daha çok can heal için filan. Kalkan için aynı zamanda.
Oyunda tank dışında güçlü olan neler var şu an?
Neden Luden olmuyor? Tank dışında
Güçlü ne var?
dövüşçülerin hepsi şu an aşırı güçlü.
O da doğru.
Aatrox'lar, Irelia'lar, Jax'lar, Hecarim'ler.
Fiora'lar.
Graves bile güçlü yani şu an. Zaten onlara nerf geliyor. Aslında tanklara buff değil, onlara nerf gelse tanklar güçlüydü. Şu an yani bir tık sıkıntı olacak.
Bir tık.
Çünkü dövüşçüler de nerf geliyor. Tutsa ölür o. <laughs> Abi.
Çok değişik bir hasar ya. O da beklemiyor ya, biliyor musun lan diye. Manyak mısınız?
Yani.
Dakika 9 bu adam ne kadar vuracak diyor yani.
Allah Allah.
Bak sen var ya. Sen tehlikeli bir arkadaşsın Eray.
Eaton bitti Luden'im.
Sen tehlikeli bir insansın. Bak bana tek başına kule mule salıyor arkadaşlar bak. Bak. Hiç alışkın değiliz biz bu tarz durum. Vadiyaran yazıyorum ya. Alışamadım hala. West'te oynuyoruz ya artık. Biz mid'e geçelim. Tabi Eatem. Eray da Eatem'dır o.
Eaton zaten.
Eray oyunda bir eşya var. 3000 küsür altına alınıyor. Yeteneklerin slowlaması neydi o eşya ya?
Neymiş lan o?
3200 altına alınıyor.
Aga be.
Ne o eşya Eray? Sen bir tahmin et bakalım.
Anlamadım ben hala dediğini anlamadım.
Bir eşya var. 3200 gold'u alıyorsun. Yeteneklerin slow atıyor. AD eşyası.
Aa, donmuş balyozdu.
Hayır.
Serilda'nın Garzı.
Ya işte bunu istiyorum. Corki sen gitsen mi ya?
Donmuş balyoz nerede? Andı o herhalde.
Doğmuş balyoz diyor.
Aha. Hadi bir atla yiyorsa.
Şuradan atlayacağım.
Kanka bu adamın yiyor ya. Bu adam değişik bir oynayışa sahip. Bu adamın yiyordur yani. Buna dikkat. Ya Corki gitsen mi artık?
Bana doğru koş. Hadi be.
Hocam atmadım bile. Bitkinliğe basmadım. Zaten öldüğüm için. Lan beni mi kesecek bu? Ama yeter ama benim supportum nerede?
Ah be. Gel. Neyse güzel. Aldın ama o ne? O hasar neydi lan?
Mükemmel bir hasar.
Yani enemy de fazla vuruyor. Bizim takımdaki AD.
Enemy çok güçlü olmuş. Arkadaşlar hoş geldiniz bu arada. Enemy fena yani şu anda.
Şu item bitmesi lazım. Riley. Aşırı lazım.
Ya bana diyorsun sandım dedim. Ne diyor bu? Ne rallisi?
Bunu gördüm. Bu aşırı beğendim kanka bu ilde. Çok darlıyor, hasar vuruyor. Bir de Riley alıp slowluyor W ile. <laughs>
Ya bu ilk güçlü ama bu oyun taş... Bak kanka yeter lan. Oğlum vallahi yeter.
Taşıyabilirsin. Bu arada bu maçı taşıyabilir.
0-3, 1-2, 0-6 kanka takımın toplam ölümü 11. Toplam kili 1. Bu ne oğlum? Yoldayım.
And you thought it was just a harmless breeze.
Ultim yok Eray. Sakın şekil yapma adama.
And you thought it was just a harmless breeze.
Ha.
Uçar belki, bitkinlik diyelim.
Uçarsa ölür. Yok.
Ne yapalım? Var ultim bu arada. Bir daha hoplarsa ultiyi koyacağım Eray.
Tamam. Halledeceğim ben onu.
Toteme biri vurur mu diye bakıyorum. Nilah'tayım. Nilah Gale Force almış. Eray bunu görmüyor gibi yapıp Eray.
Tamam devam et.
Of!
Koş kanka.
Ay!
O hayır, bir canı kaldı.
Q geldi. Eray bloklama.
Kanka vur kuleye. Aa oldun lan. Helal.
Hem onu hem kuleyi kardeş.
Vallahi helal. Ha, topa gidelim. Orada da shutdown var. Lan W farm at.
Aldılar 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 onu.
Da benim flash gitti ya. Artık sonraki engage'i sen ittireceksin Diana'yı kanka.
Öyle zaten. Ya aynı yapmaya çalıştım.
Bir base'liyorum. Base'liyorum.
Tamam.
Adro Gaming dediğimiz durum tam olarak bu oluyor. Arkadaşlar Rabadon'la Shadow Flame mi bu? Shadow Flame alınca Char'a bir şeyler oluyor, tamam mı? Char böyle bir lan diyor, anladın mı? Ne oluyor? Onu alana kadar beklememiz lazım. O ikisini alınca iyi ki AP kasmışım. Şakasız bak. AD Varus'la bu oyun tutamazdım. Arkadaş Soraka şu redden daha kolay ölüyor ya. Kanka middeyim. Bunu ulti harcamam bu arada. <sighs>
And you thought it was just a harmless breeze.
Hocam adam yedi beni. Çok erken bekledim senden o hamleyi.
Adam
Yan yanaydık dedim, hemen uzaklaştırır.
ben
Koşacaktık kanka be.
kanka alttan Diana gelebilir. Şuraya görüşümüz yok. Çok kötü yerdeyiz.
Bende de yok. Koş ya kanka.
Neyse
Ulan adamı ittin ya.
Ya ne yapayım kanka, ölüyorduk.
O da doğru. Ultim kaçtı.
Hatta iteceğim.
Öldü. Bot biziz de yani anlayın. Kanka çık. Kanka çık.
Baksana adama nasıl geliyor.
Kanka yani 2-11 ya.
Buradan geldiler.
2-10. Corki'yi yapan adam oynamıyor şu anda Corki'yi. Bak. Bizim mid oynuyor.
Tamam şunu keselim. Ya karakterin bozukluğuna bak.
Kanka gel. Oğlum çok kolay kill alıyorum biliyor musun?
Güzel. Ejder.
Çok kolay. Düz vuruşum tek atıyor. Yeteneklerim tek atıyor. Aşırı basit kill alıyorum. Ölmediğim durumlarda kolay bir win bizi bekliyor şu an yani.
1300 var.
Item bitti benim.
Gölge alev alacağım. Kalkanlı geziyor ya zaten bu şeyi var. Yeşil smite.
Aynen, aynen.
Bunun da işine yarar. Urgot da kalkan alıyor.
Yarar yarar yaramaz mı?
Gölge alev şart. Son item ne yapacağız Eray?
Vallahi ya Zhonya ya Banshee.
Ufuk getiren değil. Ufuk hiçlik. Void Staff. Tamam bitti.
O da olur.
Ben tek atayım yani.
Hasar var. Yani. Diana tek yerse.
Diana Zhonya'sı var kanka işte. Zhonya'sını aldık ya. O sayede kesebildik.
Ya yine W ile gelebiliyor onu ya. Öyle düşün. Zhonya kurtarmıyor gittikten sonra.
Hayır. İşte Zhonya'sı varken sıkıntı. Ultinin hasarı da çok vuruyor. AP oynuyoruz ya, onu boş geçmemek lazım.
W'ye baksana. Bakalım bu arada.
Bize öldünüz muamelesi yapıyorlar.
Arkanda W.
Ben de yo dedim kanka.
Yani yo.
Ama bu ne, minyon arada kaynadı herhalde. <laughs>
Galiba hocam. Yani.
Ne kuşatma minyonu muydu, büyücü müydü bilemedim ama bir arada bir minyon geldi.
Milyonu geldi abi.
Eşik oldu, vermem.
Allah.
25'i de vermem diyecektim.
Kaçırdık.
Süresi bitti. Kanka mid, bot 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 bot. Mid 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 onu kestiler mid.
Tamam.
O bir abisine kaçıyor bir kere. Bu tek başına öyle hareketler yapamaz.
Diana yok orada.
Diğer yerde birileri vardır. Kafa atacağım kanka.
Gel kanka.
Gördüm. Çözdük burayı kanka.
Evet. Kes onu. Adam support oldu lan.
Vay arkadaş. Fark etmez yani. O da ölüyor. Diğeri de ölüyor. Kanka red buff denilen güzel bir buff vardır benim.
Biraz. Bunları kes kanka. İkisini de keseydin.
Bunu bir alalım mı? Belki oradan mid'e Soraka'yı teklemeye gideriz.
Gel.
Hı, ölmeyecek diye döndüm, bir tane daha vurayım. Kanka. Bir slow'a katılırım. Hala katılamadım. Yolu biraz uzun. TP TP.
Dolandırıldık.
Oo güzel kemer. Oğlum kaç TP'si var?
Ya bu ne hasar? Adam Ace'iyle 875 vurdu ya.
40 açalım oğlum.
Ben Urgot geldi sandım.
Aynen.
İyi iyi iyi.
Baron kaç saniye? 45.
Var var.
Neyse. 2 TP aldık en azından. Yani bir tane kule verdiler. Geldim Adro. Koşuyorum. Vur vur vur. Vur. Devam et.
Kanka öldüm. Bu adam bu kalkanı nereden kazanıyor ya?
E'si.
Bistera kaçıldı bir E'den aldı.
Aynen aynen. Oha.
Bu ne oğlum? Devam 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 lan. Kaçma vur.
Koşa koşa da vuruyor ya.
Kanka. <laughs> Daha gidiyordu biliyor musun?
Vallahi
Arkadaş. Bizim takım oyalan yarı. İki ini kırdılar lan oğlum.
Vallahi
2-13, 3-5, 2 tane ini kırdılar. Kırın ama. Helal lan Corki. Tamam olsun. Olsun. Bu ejderi almalıyız bence kanka. Bu sıvışma verendi değil mi? Yanlış bilmiyorsam.
sıvışma veriyor.
Ruhu.
Sıvışma artı kalkan gücü filan veriyor kanka. Heal kalkan.
Kanka yo öyle bir şey yazmıyordu ama.
Var. %5 heal kalkan shield power.
He tamam tamam. Ben ruhuna bakıyormuşum kanka.
Ya benim E'min kalkanını bile arttırıyor ki rakibin de Diana'nın W'sunu arttırıyor. Öyle düşünmek lazım.
Urgot'u neyi de arttırıyor.
Aynen.
İyileştirme kalkansa Sorakaları var.
Evet. Yani.
Kanka büyü dirençleri düştü.
Gel, gel, çabuk, gel çabuk, boş ver orayı. Adamlar bota gidecek, biz bunu alalım.
Corki kırdı, kıramadı, öldü Corki bu arada. İzleme gerek bile yok. Adamım lan.
Görev adamı. Bize geliyorlar. Koş koş koş.
Aldık ki.
Tamam, yetişemezler zaten. Güzel.
Son fight mı oynanır? Yok ya. Minimum 2 fight oynanır bence.
Bu gidelim. Sen bek.
Karışım içsem mi diye düşünüyordum ama 2 fight oynanır gibi. Urgot'un saldırıya devammış. Şimdi bana biraz para lazım. Ben şu eşyayı bitirmeliyim. 1917 altın. At bakayım CC şuna. Oğlum. Bir biş devir girecektik. Hayda. Kaybedecek bir şey olmayandan kork diyor kanka benim karakter.
Bir de hep ulti basıyor ya çaresizce.
Arkadaşlar kuşatma minyonlarına gelen güncellemeyi gördünüz mü kanka?
Geldim geldim. Sen onu it. Ben botu itiyorum.
Bota itme. Gel. Top lane'de ölüyor bizim adamlar.
Kanka bota ne yapacağız? Mide aynı şekilde.
Tamam, önce buraya sonra oraya oynayacağız. Önce oraya oynayacakmışız. Renekton kaçıyor full.
Yani.
Eyvallah eyvallah da. <sighs> Yorucu.
Sen oynarsın oraya bu arada. En kötü ya.
Lan.
Ah oğlum ya.
E kaçtı. Chaser hoş geldin. Üçüncü ayın kutlu olsun. Abi Zhonya çok güçlü bir eşya ya. Koruyucudan çok daha güçlü bir eşya ya. Adamın aldığı kalkanlara falan. Helal. Gerideki adamım shutdown oluyor. Ben kabul ederim aga. Pek de vuramıyormuş be.
Kanka bu aşamada evet.
AP'miz 600.
Early'de vuruyor. Early de zaten taşıyor bu build de. Late'i de güçlü yani. Her türlü güçlü. Yani güçlü derken Janna'nın yaptığını yapıyor. İşte öyle diyeyim.
Bana 1500 gold'u da bulur mu peki kanka?
Allah gelir bitten alır.
Bota gidilir mi? Gidilmez.
Arkadaki üçü alayım bari ben. Vallahi. İtem bitti.
Ya bu farmlara çok iyi vuruyorum bak. O güzel. Bunların büyü direnci mi az oluyor da? Aynen. Eksi 30 büyü direnci var bu farmların. Bunlara iyi vuruluyor. Mesela baronlarda da AP'ler vuramıyor. Öyle garip bir olay var. AP'ler çok az duruyor baronlu minyonlara. 1800 vurdu ya demin. Kanka 200 gold. Gel bota Akali'yi keselim. Kesebilirsek artık.
Tapa gidelim bence. Bu adamı keseriz.
Sen gel gel. Biz burada 300.
1K gold veriyor kanka.
Burada 300.
Kanka buraya gelin.
Yoldayım. Ama o adama bir şey olmaz gibi kanka da.
Kanka ultini at. Ha, flash attı. Diana geliyor alttan.
Kanka seni bir yediler gibi gördüm ben.
Allah'ım Q'su 664 vurdu herifin.
Hocam şu Nilah olmak isterdim.
Oh.
1000 vurdu. Aa! Akali'yi kesti. <laughs> Akali öldü bana. Kanka.
Ne yapsam öldü ben onu anlamadım.
E attıydım giderken.